Alkışlar Sayın Yavuz Selim Bey için. Yavuz Selim mi diyorlar, Yavuz mu diyorlar, Yavuz.
Yavuz Selim tercih ediyorum.
Yavuz Selim tercih ediyorlar, tamam. Benim herhangi bir tercihim yok. Bana da Ali İhsan diyorlar. Biraz uzun gibi geliyor ama tamam. Yavuz Selim de hemen oturur ağza. Zaten efendim çok da zor değil. Beyefendiciğim, dört harfli cevapların ilki ortak konudan geliyor. Nedir o? Mitoloji.
Hı hı.
Yunan mitolojisi. Oradaki ilahlar, tanrılar, tanrıçalar. Çok rahat bir şekilde cevaplayacağınızı düşünüyorum. Hatta dört yüz puanla başladık. Gözüyle bakıyorum. Çünkü bu bilgiyi verdiğimde ilk akla gelen isimdi. Gelsin mi sorusu?
Lütfen.
Buyurun. Yunan mitolojisinde Jüpiter olarak da bilinen, özür dilerim Roma mitolojisinde Jüpiter olarak da bilinen Yunan mitolojisindeki tanrı. Jüpiter malumunuz en büyük gezegen ya.
Aslında mitoloji bilirim. Ama herhalde bu yarışmanın ilk sorusu olması sebebiyle.
Dört harfli Yunan mitolojisindeki bir tanrı ilk akla gelen diye konuşuldu.
Ares değil.
Konuşuldu. İlk akla gelen diye konuşuldu. Jüpiter malum.
Zeus.
Nedir?
Zeus.
Bir de durdursak, evet, bir dört yüz puan yerleştirdik yerine. Sandığımızdan azıcık uzun sürdü. yirmi dokuz saniye. Bir şey olmaz efendim. İkincisinde o süreyi de tedavi ederiz. Haydi Yavuz Selim Bey. Ziya Nur veya Şavk.
Işık. Işık.
Çok güzel. Dediğimiz oldu efendim. Belki ilkinde yirmi dokuz saniye gibi bir şey harcamış olabiliriz ama bunu maşallah dört saniyede hallettiniz. Buyurun beş harfli cevaplara. Bir eğitim kurumunu bitirmiş, aldığı eğitimi gösteren resmi belge sahibi olmuş kişi.
Mezun.
Mezun. Hızlı bir yarışmacı var karşımızda. Haydi gelsin yenileri. Beş harf cevapları bitirelim. Vallahi çocuk oyuncağı. Günün ilk aydınlığı.
Seher.
Hoppa. Olur. Olur da değil Aylin Hanım. Teşekkür ederiz alkışlar için ama.
Durdurmuş olduk aynı zamanda.
Söker yani.
Şafak.
Şafaktır o. bin sekiz yüz kasa. İki kelimeden oluşuyor. Altı harfli cevapların ilkidir bu. Buyurun. Dikkat. Belki bir tane harf aldırır mı? Yok ya, aldırmaz. Övünç kaynağı. Bu bir sözcük dizisi. İki kelime. Sen bizim övünç kaynağımızsın.
Medali iftar çok uzun.
Ailemizin, ailemizin <clears throat> övünç kaynağısın.
Bir harf rica edeyim.
Aldık bir harf. Bir Ü harfi ki ilk sesli harfi. İki kelimeden oluşuyordu. Lütfen onu unutmayalım.
İki harfli. İki kelimeli.
İki kelime.
Sen bizim övünç kaynağımızsın. Bu ailenin tam tersini düşünelim. Utanç kaynağı.
Bir harf daha rica edeyim.
Alnımızda kara bir lekesin. Ya da tam tersi. Sen bizim ailenin yüz akısın.
Yüz, yüz akı.
Gayet güzel. iki dakika yirmi dokuz saniyemiz var. altı harfli cevapları da bitirmek üzereyiz. Yavuz Selim Beyciğim, tam sevdiğiniz tarzda bir soru. Siz böyle net soruları seviyorsunuz gibi geldi bana. Bir bakalım. Birbiri üzerinde bulunan yassıca maddelerin her biri.
İstiflemekten stop.
Hayır. Şimdi bunlar...
Ee, katman.
Efendim?
Katman.
Çok güzel. Bakınız başkasını inim inim inletirdi. Tebrik ediyorum hocam sizi.
Çok teşekkür ederim.
Bunu tabaka demeden bu soruya harf almadan cevap veren yok. Vallahi tebrik ederim. Bir alkış daha lütfen. Haydi yenisi. Daha da rahat edebileceğiniz bir sorudur inşallah. Görelim. Bir toplu taşıma aracında koltuklara geçişi sağlayan uzunca açıklık.
Koridor.
Koridor uçtu gitti. Yedi harflerin ikincisi. Bir saniye bile harcamaz Yavuz Selim Bey. Adım gibi eminim. Türk, Moğol ve Altay mitolojisindeki kutsal hayvan ve ulusal sembol. Türk, Moğol, Altay.
Kurt.
Kurt da na- nasıl kurt?
Alakurt.
Ala değil.
Ee, ulu kurt.
Ulu da na- gene ala mıydı? Ala değildi.
Bozkurt.
Bozkurt yedi yüz puan. Bir iki saniye harcadık, başka hiçbir şey yapmadık. Yedi harfli cevaplar bitti maşallah. Başlarken biraz süre konusunda tereddütüm vardı ama çok güzel toparladınız onu. Hali hazırda bir dakika elli dört saniye var. Diyelim ona iki dakika. Yani başladığımızdan daha iyi durumdayız. dört tanecik harf aldınız. Aşağıdaki altı soruda onu da almazsınız. dokuz bin ve ötesi beyefendiciğim, buyurun yeni soruya. O kadar aşikar ki, o kadar açık ki anlamlarında pekiştirilmiş bir söz. Yani beyaz bembeyaz gibi.
Apaçık.
Heh, öyle bir şey. Bravo. O kadar aşikar ki, o kadar açık ki.
Besbelli.
Nedir?
Besbelli.
Hocam tebrik. Harf almadınız, en iyisini yaptınız. Gezen dolaşan bir havanız var Yavuz Bey.
Biraz, evet.
Doğru mudur?
Evet.
Ege'yi filan böyle hani Akdeniz'i biliyorsunuzdur siz. Tamam. Bunun ünü zaten oralarda kalmadı. Aslına bakarsanız memleketi Muğla. Ama Türkiye'nin her tarafına dağılmış bir nefasetten bahsediyorum. Bir bakalım.
Nefaset.
Muğla yöresine ait bir tür halk oyunu ve halk türküsü aynı zamanda yemeğidir.
Çökertme. Çökertme.
Çökertmedir. Kebabı bile var. Değil mi efendim? Dört tanecik soru kaldı. dokuz bin altı yüz hala parıl parıl parlıyor. Buyurun gelsin. İki kelime. İçinde erimiş mineraller bulunan, kaynağından elde edilen içecek.
Maden suyu.
Hayır Aylin Hanım, hayır. Aylin Hanım neden acele ediyorsunuz? Harf istedi zaten Yavuz Bey.
Bütün soruları soru, harfsiz bilecek diye biliyorum.
Bir saniye müsaade ederseniz Aylin Hanımcığım.
<laughs>
Harf istiyor muyuz?
Bir tane lütfen rica ediyorum.
Aylin Hanım çünkü ele geçirmeye çalışıyor yarışmayı. Bir harfimizi alalım. İki kelime.
İçinde erimiş mineraller bilen kaynağından elde edilen
Hocam mevzu kaynak. Kaynak. Zaten ikinci kelimeyi buldunuz.
suyu, e, temiz suyu, ne suyu?
Kaynak suyu da derler. Bir de neyin?
Menba suyu.
Menba suyu. Ben bunu size daha önce bildirecektim de. Anladınız siz. Bak hala. Buyurun gelsin. Gösterişe kaçan eylem ve tavırlarda bulunmak. Bu anlamda melez bir tabir üstadım. Yani kelimelerden biri batı kökenli.
Hmm, iki kelime.
İki kelime.
Ee, gösteriş, gösteriş, eylem ve tavır.
Gösterişe kaçan eylem ve tavırlarda bulunmak.
Hmm. Kaç hak şey, şeyim kaldı, sorum kaldı.
Kelimelerden şu an itibariyle iki tanecik.
Soru tamam. Gösteri, eylem ve tanımlarda bulunmak. Ee, caka satmak.
Şimdi yabancı kökenli derken hani caka da yabancı kökenli ama uuu, yüzyıllardır dilimizde.
Ha, yabancı.
Bu Fransızcadan girmiş dilimize. Girdiği gibi kalmamış, küçülmüş ama kullanılıyor hala hazırda. Yaygın.
Bir harf rica edeyim.
Buyurun. Gösterişe kaçan eylem ve tavırlarda bulunmak. Şeysi geldi.
Şey.
Yani gerçekten yapmıyor bunu ya. Bırak Allah aşkına.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha peki. Peki. Güzel. Y'si de geldi. Kritik yerlerden geldi harfler.
İki, ilk kelime mi acaba bu?
Hmm, belki biri ilk kelimede, biri değil.
Ee, şan. Şan.
Batı kökenli olduğunu unutuyorsunuz. Melez tabir demiştik. Ya fiil bizden. Mek mak sonu o belli.
Yapmak.
Yapmak.
Şan yapmak, şon yapmak, şen yapmak, şin.
Gösterişe kaçan eylem ve tavır.
Şov yapmak.
Şov yapmak. Biraz kafa karıştırdı.
Ah, bu gereksiz oldu, evet.
Neyse ki kenarından döndük ama hala hazırda dokuz bin üç yüz puana ulaşabilecek durumdayız.
Bu gereksiz oldu.
yirmi altı saniyemiz var, oyalanmayalım. Sondan bir önceki sorudur. Eğitim ve tecrübe ile dahil olunan belli alanlarda iş olanağı sağlayan çalışma kolu. Sadece çalışma kolu desek de olurdu, iki kelime aradığınız. Tıpkı çalışma kolu gibi. Harf, bir harf aldık, durdurduk.
Bir harf alayım.
Çok güzel yerden geldi Yavuz Selim Bey.
Tek kelime.
İki kelime, tıpkı çalışma kolu gibi bir kelime, bir tabir.
Dalı.
Ha!
Ee,
Sonu dalıysa eğer meslek dalı.
Meslek dalı.
dokuz yüz puan. sekiz bin iki yüz oldu kasamız. Tek bir kelime kaldı geriye. Tek kelime. M, ma diye bitiyor. Şöyle soruluyor. Kızma, öfkelenme. Bu anlamda bir sözcük.
Çıldırma.
Harf alalım mı?
Bir harf alalım.
Aldık bir harf. Güzel.
Bir harf daha alsak mı?
Bir tane daha istediler.
Celallenme.
Celallenme. sekiz yüz puan değerinde. dokuz bin oldu kasa. Üzerine de üç saniye arttırdınız. O iş o kadar kolay değil dediniz net bir şekilde. Heh.
Estağfurullah. Çok eğlenceli, çok keyifli.
Vallahi dediniz. sekiz tanecik harf alabilecekler. Acaba geçebilecekler mi? Hep birlikte göreceğiz. Sonuç ne olursa olsun daha kuvvetli bir alkış hak ettiniz efendim. Her birine alkışlar gönderiyoruz. Dünya tatlısı insanlar. Sema Hanım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tekrar inşallah karşı karşıya geliriz.
Umarım. Ama burası çok farklıymış, onu söylemek <laughs> istiyorum.
Yani bu bir klişedir ama klişeler de genellikle doğru olduğu için klişedir efendim.
Ben de yapayım istedim. Ekran başında çok dalga geçiyorduk da buradan bunu da yapmış olayım dedim yani.
Tamam, eğer ki ekranda sizi izleyip de sonrasında gelip böyle kötü kötü şakalar yapanlar olursa onları da bana gönderin.
Davet edeceğim, evet.
Tamam, bekleriz efendim, bekleriz.
<laughs>
Azra Hanım da gelecek zaten. Zaten giderken dedi ki ben gencim, bana bir şey olmaz. <laughs> Öyle zannediyor, yazık. Azra Hanımcığım tekrar görüşme arzusundayız.
Umarım geleceğim.
Bak Furkan Bey, değil mi?
Evet.
Çok güzel yarıştılar. Hocam size bir alkış daha göndereceğim. Müsaade ederseniz. Ama alkışın büyüğü kime? Şampiyonuma! Yavuz Sultan Bey. Size sürekli sultan diyorum, kusura bakmayın ama inşallah hafta finaline geldiğinizde şu Yavuz Selim'e net bir şekilde ağzımı alıştırmış olacağım efendim.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Hakkınızdı, çok güzel yarıştınız. dokuz binle herkesi korkutacaksınız hafta finalinde. Daha da fazlasını hedefleyeceğiz inşallah.
Çok keyifli, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Ben çok ümitliydim Furkan Bey'den ama ne yazık ki yeniden geliyorum buraya. Furkan Bey sağ olun.
İnşallah yeni zaferlerinizle Furkan Bey de gururlanacak. Hadi birlikte kapatalım. Güzel insanlarla tanıştık. İnşallah layık olduğu şekliyle ekranlarınıza yansıtabilmişizdir efendim. Buralardayız. Sizleri bekliyoruz. Katılmak istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. O gün gelinceye kadar da kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın. Hoşça kalın.